Merhabalar, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Nintendo Switch için belki de bu zamana kadar çıkmış en iyi üçüncü parti kontrolcü olan Hori'nin Splitpad Pro model Joy-Con'larını inceleyeceğiz. Şimdi bu Joy-Con'ların normal Switch'in kendi Joy-Con'larına göre farkı, en büyük farkı full size olması. Yani full size ne demek? Normalde işte PlayStation'ın ya da Microsoft'un gamepad'leri gibi aynı. Bunda alan daha büyük ve benim gibi büyük ellere sahipseniz daha rahat oturuyor. Şimdi artılarını eksilerine şöyle kısaca geçmek gerekirse, e, Nintendo Switch'in kontrolleri bildiğiniz gibi bir süre sonra şuralardan çıkmaya başlıyor yerinden ve maalesef oyun oynarken bu çok büyük bir engel oluyor size. Ya da şöyle tuttuğunuz zaman şu tuşların aralıkları, ondan sonra Joy-Con'lar falan benim elim için biraz küçük. Bir süre sonra bileklerimde ağrı oluşturuyordu. Ve ayrıca şu D-pad kısmının da sadece düğmelerden oluşması, full size bir D-pad olması işte, ee, Sony ya da Microsoft'un kontrolcülerine alışkın olanlar için biraz zor. Şimdi benim elim ne kadar büyük, Hori ne kadar rahat oluyor. Şöyle göstereyim size. Bu benim elim. Aha da bu da Joy-Con. Şu şekilde koyduğum zaman benim elimle Joy-Con aşağı yukarı bu kadar. Kendi elinizde benim elime göre buradan hesaplayabilirsiniz Joy-Con'un boyutuna göre. Şimdi kutuyu açalım. Şöyle bir göstereyim önce kutusunu. Bendeki kırmızı renk. Neden kırmızı? Çünkü ucuz olan buydu. Normalde bu daha yüksek ama Amazon'da bir süredir kampanyası var. Oradan alabiliyorsunuz. Yurt dışından geliyor. Yaklaşık altı yedi günde ulaşıyor elinize. Kutuyu çıkardığınız zaman şöyle iki tane Joy-Con karşılıyor sizi. İkisini de çıkartalım. Çok uzun bir video olmayacak. Onu baştan söyleyeyim size. Hızlıca halledeceğiz. Şimdi ben ilk elime aldığım zaman vay dedim. Adamlar pilli yapmış. Bunu yan çevirip oynayabileceğim dedim. Ama meğersem bu sadece görsel plastik kısmıymış. Bunun içinde herhangi bir pil yok. Yani bunu Joy-Con şeyden, Switch'ten ayırdığınız zaman kullanamıyorsunuz. Bu bir dezavantaj. Çünkü mesela Joy-Con'u elinize aldınız. İki kişi bu şekilde oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Bunu onu yapamıyorsunuz maalesef. Ama büyüklük farkını size şöyle göstereyim. Gayet büyük. Yani neredeyse iki Joy-Con kadar bir büyüklüğü var. iki demeyelim de. Aynen ya. iki Joy-Con kadar bir büyüklüğü var.
Ee, şu avantajı var. Şu arka gördüğünüz plastik parça sayesinde hem Switch'i dayayabiliyorsunuz hem de daha sağlam giriyor. Batarya olmamasından dem vurmuştum size. Şu şekilde taktığınız zaman da heh, şunu göstereyim. Şimdi Switch'imi açıyorum. Controllers'a giriyorum. Şimdi bakın. Şurada Joy-Con'un bataryası var gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü bu Joy-Con ayrıyetten Bluetooth'la bağlanıyor. Ve kendi bataryası var. Çıkardığınız zaman kullanabiliyorsunuz. Mesela bakın çıkardım. Şu anda yandı. Ama bunları taktığım zaman takılı olarak görüyor. Bakın çıkartıyorum. Ekrandaki görüntü gidecek şimdi. Çıkardım. Yok. Ama herhangi bir batarya simgesi yok. Bunun ne dezavantajı var? Oyun oynarken Switch'in bataryasını Joy-Con'larla paylaşmıyorsunuz, bir avantaj. Ama işte çıkartıp da oynayamıyorsunuz mesela. Yani şu şekilde tuttuğumuzda yani ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Avcuma tam oturuyor. Switch çok daha güzel oluyor. Kocaman bir hale geliyor. Çok sevdim. Gelelim butonlarına. Bakayım benim bu hala bozuk mu? Ha, iyi düzelmiş. Şimdi şu şekilde butonların büyüklüklerini göstermek istiyorum size. Bu Z R ve R tuşu Hori'de daha büyük. O yüzden ele daha güzel oturuyor. Şu şekilde butonlarını da karşılaştırayım size. Butonlar daha büyük olduğu için daha rahat ve tabii ki analoglar da daha büyük, daha güzel. Drift yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Daha kullanmadım. Ee, burada gördüğünüz gibi ekstra iki tane tuş var. Onları yanaştırayım size şimdi. Şöyle. Bir tanesi Assign, diğeri de Turbo. Ne demek? Assign, şu arkada bir adet tetik tuşumuz var. Bunu programlanabilir bir tuş bu. Bunu programlıyoruz. Buna basılı tuttuğunuz zaman buradan bir tane tuşa basıyorsunuz. Hatta size şöyle göstereyim. Şimdi şu tuşa basılı tuttuğunuz zaman buradan herhangi bir düğmeye basıyorsunuz. Mesela A tuşuna basıyorum. Bakın şimdi ışığı yanacak. Yandı. Bu kadar. Artık arkadaki tetik tuşum benim A tuşum. Oyun oynarken diyelim ateş ediyorsunuz. Mesela ya da zıplama yapacaksınız. Buradaki tuşları bunu atadığınız zaman artık o sizin A tuşunuz. Bakın şimdi basacağım. Hop. Girdi. İptal etmek için de buna basılı tutuyorsunuz. Arkadaki tuşa bir kere bastığınız zaman programını bozuyorsunuz. Bir de turbo tuşu var. Turbo tuşuna basılı tuttuğunuz zaman da buradan hangi tuşa basarsanız artık o turbo oluyor. Bir kere bastığınız zaman, bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Şöyle sesini biraz açarsam daha güzel duyarsınız herhalde.
Şöyle ardı ardına basmış oluyor. İptal etmek için de hatta şöyle de yapabilirsiniz. Turboya tekrar basarak bir kere daha basarsanız kendi sürekli basıyor. Tekrar bastığınız zaman da iptal ediyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bunun her iki tarafında da mevcut. Diyebilirsiniz ki ben işte buradaki tetiğe A'ya atarım. Öbür Joy-Con'daki F L tetiğe diğerini atarım diyemiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bunlarda pil olmadığından dolayı maalesef her controller kendi başına çalışıyor. O nedenle buradaki Assign ya da turbo tuşu için buradaki düğmeleri atayabiliyorsunuz. Analoglar dahil buna. Buradakiler için de buradaki düğmeleri atayabiliyorsunuz. Buradan kısa yoldan bakarsak yani yön tuşlarını falan atayabileceğini zannetmiyorum da işte Z L ile Z R'yi mesela atayabilirsiniz. O avantajı, avantajı olur. Yoksa çok bir avantajı yok. E, Nintendo Switch'e oturması cidden çok çok iyi. Ben çok beğendim. Ele aldığım zaman gayet güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve Switch'i de ek, yani büyütüyor gayet. Ve büyüttüğü için şu şekilde aldığım zaman ekran büyümese bile gayet rahat bir şekilde kontrol edebiliyorum. Ee, bunun farklı renkleri var. İnternetten bakabilirsiniz. Hori beş volt otuz miliamper, yani gerçekten çok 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 düşük bir akımla çalışıyor. Çok düşük bir akımla çalıştığı için oyun oynarken sizin pilinize zarar vereceğini ben zannetmiyorum. Hiç merak etmeyin. Ayrıca Nintendo Switch'i yere koyarak oynamak istediğinizde, bilmiyorum şurada görebilecek misiniz? Böyle gayet güzel bir alan oluşturuyor. Ama tabii ki çok sağlam değil. Ayrıca bunu O L E D, V bir, V iki, yani kısacası Joy-Con'ları sökülüp takılabilen tüm Nintendo Switch'lerde kullanabiliyorsunuz. Ben bunun pilli olmasını çok isterdim ama maalesef pilli yapmamışlar. Olsun. Ee, şunu da göstereyim size. Şu yüzey tırtıklı bir şekilde imal edilmiş. Bu şekilde elinize çok güzel oturuyor ve kaymıyor. Terleteceğini de zannetmiyorum normal Joy-Con'lara göre. Fiyatını hak ediyor mu? Açıkçası orijinal Joy-Con'lara nazaran e, normal fiyatı yüksek. Ama kampanya yakaladığınız zaman Joy-Con'lardan ucuza temin edebiliyorsunuz. Ufak bir not daha vereyim. Nintendo Switch'i sıfırladığınız zaman ilk kurulumda size Joy-Con takmanızı ister. O yüzden maalesef tamam ben bunu aldım, Joy-Con'larımı satayım, artık Joy-Con'larıma ihtiyacım yok demeyin. Eğer Nintendo Switch'inizi sıfırlamanız gerekirse maalesef bir çift Joy-Con'a ihtiyacınız var. O yüzden Joy-Con'larınıza gözünüz gibi bakın. Maalesef Joy-Con'lar hala çok pahalı ve çok değerli.
Eğer bu şekilde bir Hori ya da üçüncü parti işte Joy-Con almak istiyorsanız Joy-Con'larınızı rafa kaldırdığınız zaman unutmayın, en azından ayda bir kere Nintendo Switch'e takarak bir gün takılı bırakın ki şarj olsunlar. İçindeki bataryayı da öldürmemiş olursunuz. Bildiğiniz gibi Nintendo'nun en büyük sorunu, daha doğrusu Switch'in en büyük sorunu batarya problemleri. Bu Joy-Con'larda da var. Joy-Con'ları uzun süre elektrikten uzak tutarsanız pil maalesef ölüyor. Normalde tam tersi olması lazım değil mi? Sürekli şarjda tuttuğunuz zaman pilin ömrü azalır ama Nintendo'da öyle değil maalesef. E, pilini bitirmemeniz lazım. O yüzden en azından ayda bir, ki ben on beş günde bir öneririm. Takın. En azından dakika takıp şarj ettiğiniz zaman Joy-Con'larınızda elektrik görsün ki pilleri ölmesin. Öneriyor muyum? Valla uzun süre kullanmadım. Daha bugün geldi. Şöyle bir iki oyun oynadım. Ee, ben beğendim. El erga-, e, ergonomisi çok güzel. Artık herhalde bayağıdır Nintendo Switch ile oyun oynamıyordum ve oynamak istediğim bir sürü oyun birikti. Artık onları da oynarım diye düşünüyorum. Ee, şu dezavantajı var. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Şimdi mesela bakın benim Switch'im kapalı. Yani uyku modunda şu anda. Normalde Joy-Con'da ne yaparsınız? Birkaç tane düğmesine basarsanız açılır değil mi? Bunların içinde batarya olmadığı için Joy, e, maalesef Nintendo Switch'i açamıyorsunuz. O yüzden bir kere power düğmesine basmanız lazım. Power düğmesine basıp cihazı uyandırdıktan sonra Nintendo Switch çalışmaya başlıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Katıla tıklayabilirsiniz. Sizin vereceğiniz destek benim için çok değerli. Bunu sakın unutmayın. En azından abone olmayı çok görmeyin lütfen. Kanalda abone sayısı fazla oldukça benim sponsor bulma ihtimalim o kadar yüksek. Sponsor bulursam kanala içerik üretebileceğim ekipmana ulaşmam da bir o kadar kolay olacak. O yüzden lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.